Herkese merhaba. Bugün mercek altına alacağımız konu Türkiye'nin en büyük sanayi devlerinden biri, Borsa İstanbul'daki koduyla BRSAN yani Borusan Boru. Peki bu devasa şirket tam olarak ne iş yapıyor? Gelin hep birlikte konunun derinine inelim. Eminim birçoğunuz bu ismi duymuştur, değil mi? Türkiye'nin lider sanayi kuruluşlarından biri. İyi ama faaliyet alanı ne? Yani ürettiği o ürünler nerelerde, nasıl kullanılıyor? İşte bu analizin temel sorusu tam olarak bu. Cevap aslında oldukça basit ve net. Borusan Boru, hayati öneme sahip sektörler için çelik boru üreten küresel bir dev. Bakın, altını çiziyorum, sadece Türkiye'de değil, dünya çapında bir oyuncudan bahsediyoruz burada. Peki bu borular nereye gidiyor? Aklınıza hemen basit tesisat boruları gelmesin. Hayır, bunlar bildiğiniz gibi borular değil. Bunlar küresel ekonomiyi ayakta tutan dört ana sektörün adeta can damarları. Gelin şimdi bu dört temel direk neymiş daha yakından bakalım. Şirketin operasyonları dört ana alana odaklanmış durumda. Birincisi, dünyaya güç veren enerji. İkincisi, şehirleri ve ülkeleri birbirine bağlayan altyapı. Üçüncüsü, binaları yükselten inşaat. Ve dördüncüsü, hepimizi bir yerden bir yere taşıyan otomotiv. Bu çeşitlilik, şirketin pazar risklerini nasıl ustaca dağıttığını da gösteriyor aslında. İşte bu grafikteki en ilginç nokta şu. Evet, iş kolları çeşitli ama görüyorsunuz enerji ile altyapı ve projeler segmentleri diğerlerinden açık ara önde. Bu ikisi şirketin gelirlerini sırtlayan iki ana motor diyebiliriz. Yani özetleyecek olursak, Borusan'ın ürettiği bu çelik borular aslında soyut ürünler değil. Onlar dünyanın enerji hatlarını besleyen atar damarlar, şehirlerimizi ayakta tutan devasa binaların iskeleti ve her gün bindiğimiz arabaların olmazsa olmaz parçaları. Şimdi gelin, şirketin Türkiye'de küçük bir işletme olarak başlayıp nasıl çok uluslu bir deve dönüştüğüne bakalım. Bu stratejik büyüme yolculuğu gerçekten etkileyici. Bu zaman çizelgesi şirketin vizyonunu harika bir şekilde özetliyor. 1968'de İstanbul'da atılan o ilk temel, 2001'de İtalya hamlesiyle Avrupa kapısını aralıyor, 2014'te Houston'daki tesisle dünyanın en büyük enerji pazarına doğrudan giriyor ve 2023'teki son hamleleriyle de küresel liderlik iddiasını artık tamamen perçinlemiş oluyor. Peki, bütün bu genişlemenin sonucunda şirketin bugünkü operasyonel ayak izi ne kadar büyük? Hani ne kadarlık bir güçten bahsediyoruz? Şimdi bu sorunun cevabına odaklanalım. Şirketin üretim ağına baktığımızda tam 3 kıtaya yayılmış muazzam bir güç görüyoruz. Türkiye, Amerika, İtalya ve Romanya'daki ondan fazla tesisle Borusan artık kilit pazarlara yerel olarak hizmet verebilen, gerçek anlamda küresel bir oyuncu.
Bu tesislerin toplam kapasitesi ne kadar diye merak ediyorsanız, cevap tek ve gerçekten çok etkileyici bir sayıda gizli. Yıllık tam 2 milyon ton. Bu rakam, operasyonun ne kadar devasa bir boyutta olduğunu tek başına anlatmaya yetiyor. İşte en önemli noktalardan biri de bu. Bu devasa kapasite stratejik olarak nasıl dağıtılmış? Çok zekice. Kapasitenin yaklaşık yarısı Türkiye'deki tesislerdeyken geri kalan yarısı başta Amerika olmak üzere uluslararası tesislerde. Mükemmel bir denge kurulmuş. Üretimi anladık, peki satışlar? Şirketin kasasına para asıl olarak nereden giriyor? Şimdi bu hikayeyi rakamlarla çok daha net bir şekilde göreceğiz. İşte bu grafik şirketin büyüme formülünü tek bakışta özetliyor. Çok net. Borusan, gelirlerinin ezici bir çoğunluğunu, yani neredeyse 4'te 3'ünden fazlasını ihracattan elde eden, odağı tamamen küresel olan bir güç. Bu oran sadece bir rakam değil, şirketin DNA'sını anlatıyor bize. Büyümenin motoru kesinlikle küresel pazarlar. Bu da ne anlama geliyor? Şirketi yerel ekonomik dalgalanmalara karşı daha dirençli kılıyor ve o küresel vizyonunu da kanıtlıyor. Şimdi o büyük ihracat dilimini biraz daha açalım, içine bakalım. Bu slide, şirketin en önemli pazarının neresi olduğunu hiç şüpheye yer bırakmayacak şekilde gösteriyor. Diğer bütün pazarlar bir yana, Amerika Birleşik Devletleri tek başına bir yana. Ve işte geldik bütün bu finansal hikayenin en can alıcı, en kilit noktasına. Borusan'ın toplam gelirinin yarısından fazlası tek bir ülkeden, Amerika pazarından geliyor. Bu durum, Amerika'nın şirket için ne kadar kritik, ne kadar hayati bir öneme sahip olduğunu gözler önüne seriyor. Peki, şimdiye kadar anlattığımız her şeyi bir araya getirelim ve Borusan Boru'nun kimliğini ve stratejisini birkaç temel maddede özetleyelim. Bu analizden aklımızda kalması gerekenler şunlar. Borusan, çelik boru alanında global bir lider. Bu, Türkiye'de başlayıp dünyaya stratejik adımlarla yayılan müthiş bir başarı öyküsü. Büyümesi için ABD pazarı mutlak bir öneme sahip ve son olarak özellikle enerji ve altyapı sektörleri için vazgeçilmez bir tedarikçi konumunda. Ve son olarak sizi biraz düşündürecek bir soruyla bitirmek istiyorum. Bir Türk şirketinin kendi endüstrisinde küresel bir dev haline gelmesi, sadece o şirket için değil, tüm ülke ekonomisinin geleceği için ne gibi anlamlar taşıyor olabilir? İşte bu, üzerine gerçekten düşünmeye değer bir soru.